Selam dostlar, Özel Güvenlik Merkezi kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi bir short videosu yayınlamıştım ben geçenlerde, birkaç gün önce. Çokça tepki aldı, çokça <clears throat> üzerinde konuşuldu. Dedik ki artık yenileme eğitiminde kalma olacak gibi görünüyor. Neye göre söyledik bunu? Özel Güvenlik Denetleme Başkanlığı'nın web sitesinde yayınlanan eğitimle ilgili bir raporda, bundan sonraki yapılacak olan eğitimle ilgili bir rapordan aldık bunu. O şekilde konuştuk. Muhtemelen izlemişsinizdir o short videosunu. Şimdi arkadaşlar diyorlar ki ya kalma olacaksa nasıl olacak, eğitim nasıl olacak, yenileme eğitimi nasıl olacak falan diyorlar. Dedim ki şöyle kısa bir video hazırlayayım. Yani yenileme eğitimi nasıl olacak onu bir anlatayım dedim. Şöyle anlatalım. Yenileme eğitimi bir diğer adıyla alan eğitimiyle bütünleşik yenileme eğitimi olacak. Bir diğer adı bu olacak aslında. Alan eğitimiyle bütünleşik. Neden alan eğitimiyle bütünleşik? Çünkü zorunlu olarak bir tane de alan seçmeniz gerekecek, tamam mı? Seçmeli olacak bu alan. Alanlarla ilgili de bilgi vereceğim. Alanların ne olduğu ile ilgili. Şimdi diyor ki yenileme eğitimi seçmeli alan eğitimi programı ile zorunlu diğer 6 modülün birlikte alınması şeklinde uygulanacaktır diyor. Yenileme eğitimi için söylüyor bunu. Yenileme eğitimine başvuran kursiyer zorunlu 6 modül belirtilen uzmanlık alanlarında birini zorunlu olarak seçmek ve modüllerden herhangi birinden başlamak üzere tüm modülleri bir yıllık süre içerisinde bitirmek zorundadır. Silahsız yenileme eğitimi alacak kursiyerler silah bilgisi ve atış modülünden muaftırlar diyor. Zorunlu 6 modül diyoruz. Bunlar ne peki? Özel güvenlik hukuku, özel güvenlik meslek kültürü, özel güvenlik sistem araç ve gereçleri, güvenlik tedbirleri, temel ilk yardım, silah bilgisi ve atış modüllerinden oluşmaktadır. Aslında modül dediği şey aslında eğitim konuları, öyle söyleyeyim. Tamam mı? Hani dersler diyorduk ya, şu konu, şu konu falan diyorduk ya daha önceden. Aslında bunları modül olarak değerlendiriyor. Bu modüller de zorunlu. Yani bu eğitimler, bu dersler zorunlu. Modül deyince aklınıza dersler gelsin, tamam mı? Hangi dersler gelsin? Özel güvenlik hukuku, özel güvenlik meslek kültürü, güvenlik sistem araç ve gereçleri, güvenlik tedbirleri, temel ilk yardım, silah bilgisi ve atış. Bu 6 ders gelsin sizin aklınıza. Silahsızlar silah bilgisi ve atış modüllerinden, yani derslerinden muaftırlar diyor. Zorunlu 6 modül ve kendisi içerisinde ayrı ayrı modüllerden oluşan seçmeli alan eğitim programının her modülünde %25 devamsızlık hakkı bulunmaktadır. Teorik veya uygulama kısmına bakılmaksızın %25'lik devamsızlık süreleri aşıldığında kursiyer eğitim aldığı modülden başarısız sayılacaktır diyor. Kursiyer bir yıllık süre içerisinde başarısız olduğu modülü dilediği zaman telafi alarak alabilecektir. Eğitim programını bir yıllık süre içerisinde tamamlayamayan kursiyer eğitimi baştan almak zorundadır diyor arkadaşlar. Sonrasında yenileme eğitiminde modüllerin ve alan eğitim programlarının teorik kısımları belirtilen şartlara uygun olarak çevrim içi alınabilecektir. Çevrim içi eğitim yöntemi canlı ders olarak uygulanacaktır. Çevrim içi dediğine göre yani online olarak da alınabilecekmiş bu dersler. Yenileme eğitiminde tüm modülleri tamamlayan kursiyere seçmiş olduğu alandan sertifikalandırılabilecek ve aynı alandan sınava başvurabilmek şartıyla takip eden 4 sınava girme hakkı tanımlanacaktır deniyor. Sonrasında temel, yenileme ve alan eğitimi başarı durumu değerlendirmesi. Başarı durumunu nasıl değerlendirecek? Hemen bunu da sizinle paylaşalım. Temel eğitim sınavından başarılı olmak için en az 60 puan alınması gerekmektedir diyor. Temel eğitimi alan kursiyerler istemesi halinde temel eğitim ile birlikte alan eğitimini de alabilecektir. Temel eğitim ile alan eğitimini birlikte tamamlayan adayların ayrı ayrı sertifikalandırmaları için temel eğitimi sınavından en az 60, alan eğitimi sınavından en az 70 puan alması gerekmektedir. Temel eğitim sınavından başarılı olamayanların alan eğitim sınavı başarı puanları hesaplanmayacaktır. Alan eğitim sertifikası için temel eğitimi sınavından başarılı olma şartı aranmaktadır. Geçerli sertifika süresi içerisinde alan eğitimi alan adayların sertifikalandırmaları için alan eğitimi sınavından en az 70 puan almaları gerekmektedir. Alan eğitimi sertifikası kimlik süresini uzatmamaktadır. Şimdi sırada yenileme eğitimi var arkadaşlar. Yenileme eğitimini tamamlayanların zorunlu 6 modül sınavından en az 60 puan, alan eğitim sınavından en az 70 puan alması gerekmektedir. Zorunlu 6 modülden en az 60 puan alamayan adaylar sadece yenileme eğitimi almış sayılacaktır. Yenileme eğitimini almış sayılacaktır diyor. Şimdi dostlar bu durumda ne olmuş oluyor? Tamam, yenileme eğitimini aldı ama ne olacak? Bu zorunlu eğitimi almıyorsa muhtemelen kurs almış ama başarılı olamamış sayılacak. Bir önceki şeyde değerlendirme şeyinde de videosunda da bunu anlatmıştık. Öyle değil mi? Tamam, eğitimi aldın ama sınavdan da başarılı olman gerekiyor. Anlaşılan o ki bu şekilde devam edecek. Dostlar, Merak ettiğiniz konularda yine sizlerle birlikte olacağız. Bu konuları yine konuşacağız. Anlaşılan o ki bu süreç, eğitim süreçleri birer yıllık süreçleri olacak. Öyle görünüyor. Yani bir yıl içinde tamamlamanız gerekecek. Öyle 15 gün içerisine sığdırılmayacak bu eğitimler. Onu da söylüyor zaten. Bir yıl içerisinde deniyor. Dolayısıyla da arkadaşlar çok da panik yapacağınız bir durum söz konusu değil. Yani yenileme yapmış sayılacaksın belki ama bu taraftan da o modülleri tamamlaman için sana bir süre verecek. Ne kadar? Bir yıllık bir süreç var. Bu süreçte herkes zaten şey alır. Yani kursunu tamamlar, yeterli puanı alır diye düşünüyorum. Neyse. Arkadaşlar TikTok'tan, YouTube'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Telegram grubumuz var. Oraya da gelirseniz sorularınıza orada da cevap veriyorum. Ama en çok YouTube kanalımızdaki videoların altına yapılan yorumlara daha çok cevap veriyorum. Haberiniz olsun. Bir sonraki sınav için, 29 Haziran'daki sınav için de yine çalışmalara başlayacağız. Bunu da çok kısa zamanda yarın ya da öbür gün çalışmalara başlayacağız. Ondan da haberiniz olsun. Sınava girecek arkadaşlarım. Yenilemeye giren arkadaşlarıma söyleyeceğim şey şudur ki arkadaşlar artık önceki gibi olmayacak. Lütfen sizler de eğitimlerinizi şey yapmayın, ihmal etmeyin, çalışın. Kurslara gidiyorsunuz, para veriyorsunuz. Bu paranın karşılığında mutlaka size vermeleri gereken eğitimi alın. Biraz kendinizi artık güncellemeniz gerekecek. Biraz daha mesleğe kendinizi uygun hale getirmeniz gerekecek. Benim tavsiyem budur. Tabii ki sizler nasıl isterseniz o şekilde yine hareket etmeye devam edeceksiniz. Buna da kimsenin söyleyeceği bir şey olamaz. Ama umarım mesleğinizi, işinizi layıkıyla yerine getirmek için kendinizi geliştirirsiniz ve böyle tuhaf tuhaf gereksiz endişelere de kapılmazsınız. Yenilemede kalma olacaksa olur. Sizler zaten halihazırda çalışıyorsunuz. Yenilemeye giren arkadaşlar için söylüyorum. Sizler zaten halihazırda çalışıyorsunuz. Bu videoyu izlediğinize göre zaten mesleğinizle ilgilisiniz. O yüzden de telaş edebileceğiniz, endişe edebileceğiniz hiçbir durum yoktur. Bir başka canlı yayında veya halihazırda kayıtlı, YouTube'da kayıtlı bir sürü videoda, çok faydalı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.